Evet, her zamanki yerimize geldik. Biraz hava erken karardığı için düşük ışıktan dolayı affınıza sığınıyorum. Kusura bakmayın. Bugünkü konuğumuz harika bir, birazcık orta segmente uygun, pahalı denilebilecek bir motosiklet C B iki yüz elli R. Hemen dıştan böyle, evet dıştan böyle baktığınızda her zamanki gibi Honda'nın o kendine has kocaman soba borulu egzozu dikkat çekiyor. Gördüğünüz gibi. Neden bu kadar büyük yapıyorsunuz bu laneti? Benim aklım almıyor. Ses performansı güzel ama benim hoşuma gidiyor. C B iki yüz elli R genelde başlangıç motosikleti olarak tercih ediliyor. Rahatına düşkün insanlar genelde tercih ediyor. Çünkü hem görünüş açısından güzel ve yakışıklı bir motosiklet, hem de aynı zamanda rahat kullanması kolay bir motosiklet. Genelde bayan sürücüler de bunu tercih ediyorlar. Sele yüksekliği ortalama seksen santim civarında, yani ortalama boya, yani bir yetmişe yakın olan kişiler rahatlıkla bu motosikleti kullanabiliyorlar. Bu sefer birazcık hazırlıklı geldik. Teknik özelliklerinden de bahsedeceğiz. Notlarım var bu sefer. Dıştan baktığımızda direkt olarak bu özgün far tasarımı dikkatimizi çekiyor. Yani bu yuvarlak tasarım böyle ne denir? Şahsına münhasır mı denir? Böyle farklı bir tasarım diğer motosikletlere göre. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Yakışıklı duruyor. Başka dıştaki tasarımlarından oğlum bahsedecek bir şey yok lan dışta. Naked motosiklet tanıtmak da birazcık sıkıntılı. <laughs> Altında böyle bir egzoz koruması var. Bu motosikleti alanlar, araştıranlar, bu motosikleti almaya kafaya koyanlar ve araştıranlar bunun zincir seslerinden şikayetçiler. Dişli kaynaklı zincirinde maalesef bir ses var. Yeni modellerde iki bin yirmi ve üstünde bu sorunu çözmüşler. Fakat bu iki bin on sekiz model motosiklet yaklaşık on yedi bin kilometrede ve sahibi zincirini de değiştirmiş. Fakat ses gitmiyor arkadaşlar. Böyle hafif bir tıkırtı oluyor. Beni çok rahatsız ediyor mu? Etmez açıkçası. Sıkıntı yok. Burada bir <clears throat> çamurluk yapmışlar. Genelde çam-, yani biz bajaj kullandığımız için bizim hakim olduğumuz arka kısma koyuyorlar. Ne kadar çamur kesme performansı var bilmiyorum ama burada da zaten küçük bir çamurluğu mevcut diyebiliriz. O yüzden sıkıntı olacağını sanmıyorum. Dış tasarımından baktığımızda başka. Selesi ortalama, e, sertlikte, böyle ne çok yumuşak ne çok sert diyebiliriz. Ama bence uzun yolda rahatsız edebilir. Bir konfor sele daha iyi olabilir bizim için. Bu motosiklet tek silindirli ve sıvı soğutmalı motor bloğuna sahip. E, tek silindir, e, iki yüz elli C C. Bu R yirmi beş ile M T yirmi beş ile falan kıyaslamalar olabiliyor ama nihayetinde tek silindir motosiklet ve böyle hafif titreşimleri falan olabiliyor. O da gayet normal tek silindir motosiklet için ama rahatsız edici ekstra bir titreşim hissedilmiyor. yirmi yedi beygir ve yirmi üç Newton metre torku var. Yani torklu bir motosiklet diyebiliriz. Yani beygir iki yüz elli C C'den ne kadar bekleyebiliyorsan o kadar. Yani hızlanması gerçekten tatmin edici. Böyle küçük bir test etme şansım oldu. O yüzden yani hızlanmadan yana bir sıkıntımız olmasın. Hatta kalkışta R yirmi beşi geçtiği söyleniyor. Denemedik ama bence de geçer. Çünkü gerçekten güzel bir kalkışı var. Bu motosiklette Dodge Motor bloğu var. Yani bu ne demek? Çok fazla teknik detayını bilmemekle beraber size bildiğim kadarını söyleyeceğim. Ee, yüksek devirlerde kuvvetli bir motosiklet. Yani sekiz bin dokuz bin devirden sonra gerçekten o kuvvetini hissedebiliyorsunuz. Ama ben e, biraz önce kalkışta da test ettim. Kalkışta gayet güzel motosikletin. yüz kilometrede ortalama üç ila dört litre arasında yaktığı söyleniyor ama çok devirli kullanırsanız yakıtlar dört buçuğa kadar maksimum çıkabilir ki bu gayet iki yüz elli C C için normal denilebilecek, kullanılabilecek bir makine diyebiliriz. Yani bir öğrenci bunu aldığında bence yakıt konusunda sıkıntı yaşamaz. Burada on litre kadar bir deposu var. Kuru ağırlığı deposuz yüz kırk beş kilo civarında. Benim mesela R S'teki ağırlığımız yüz yetmiş kilo bandında, ağır bir motosiklet diyebiliriz ama bu kontrol etmesi kolay ve kullanması rahat bir motosiklet. İdeal bunun işte çok zorlanmadan kullanılması gerektiği önerilen top speed'i yüz otuz kilometre e, ama yüz elli yüz altmış aralığında motosikletin performansına göre değişiyor. Lastik olarak Dunlop'un lastiği geliyor. Aslında e, güzel, tutuşu güzel bir lastik fakat ısındığında iyi tutuyor. Ama stok bir lastiğe göre bence gayet güzel Dunlop marka. Bu lastik tabi ölmüş. Bunu aldığınızda yani R S'teki gibi falan o lastiği direkt değiştirme mevzusunu yapmaya gerek yok. Rahatlıkla on beş bin kilometre kadar bu lastikleri sıkıntısız kullanabilirsiniz. Ha şu.
Evet.
Ha. Evet, ben de anlam veremiyorum. Bu ne, koruma amaçlı mı yapılıyor?
Koruma için. Zincir atınca falan atmasın diye de hani arası çok kısa olduğu için zincir gevşekken buna çarpıyor.
Ha. Ha, mantıklı bir olay. Aha. Peki gerdirdiğinde o sıkıntıyı yaşıyor musun?
Gerdirdiğinde azalıyor. Yine yani düşük devirlerde yine var.
Hı hı.
dört binin altına falan, üç bine falan düşündü üç bine.
Hı hı.
Ama e, yüksek devirlerde yok.
O gerginliği sağladıktan sonra sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Yağladığında, yağladığında veya gergisini yaptığında o azalıyor.
Hı hı.
Minimalize oluyor.
Önde yüz on yetmiş, arkada yüz elli değil mi?
yüz elli.
yüz elli yetmiş lastik ebatları var. yüz elli gayet güzel, estetik duruyor bence. Evet, etli duruyor lastikleri. Tabii bu biraz bitmiş olduğu için <laughs> o eti hissedemiyorsun. <laughs> O eti hissedemiyorsun ama lastik ebatı güzel yani viraj performansına katkısı olur yüz elli gayet güzel bence. Ön arkada A B S fren sistemi var. Biliyorsunuz ki benim başlangıç motosikletlerinde en çok dikkat ettiğim şey gidişinden ziyade fren sistemi. Bu fren sistemi sizi üzmez. Yani rahatlıkla başlayabilirsiniz motosikletle ama birazcık pratik yapmak şart. Şimdi normalde ben buraya koyuyordum kamerayı, ondan sonra buna geçiyorduk ama bu sefer prodüksiyonumuz sağlam, yardımcı bir arkadaş var. Utku'ya da bu arada motosikletini verip bana yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, ben ortalama bir yetmiş bir yetmiş beş aralığında boyum. Ee, buna bindiğimde şu şekilde oluyor. seksen santim bir sele yüksekliği var. Ayağım tam olarak topuklarım yere değmese de E, rahatlıkla, çok rahat değil ama evet, rahatlıkla geri gidiyorsun. Zaten motosiklet hafif bir motosiklet olduğu için e, ileri geri gitmede sıkıntı yok. O yüzden ortalama bir yetmiş boyundaki kişiler bu motosikleti çok rahat kontrol edebilirler. Şöyle bir döner misin etrafında? Çok teşekkürler.
Ee, dışarıdan görünüşü bu şekilde. Oturuş pozisyonda, oturuş pozisyonunda böyle bence gayet rahat, güzel. Böyle yola olabildiğince hakimsin. Kafanı böyle eğmene, vücudunu eğmene falan gerek yok. Ee, gayet rahatlıkla kontrol edilebiliyor. Bazı Apache kardeşlerimiz Instagram'da şey sormuşlar. Tekere geliyor mu falan filan, rahat mı diye. M T yirmi beş kadar olmasa da rahatlıkla e, teker yapılabilecek bir makine bence. Ama ben önermiyorum. <laughs> Yapmayın abi, gerek yok. Tamam, dıştan görünüşüne baktık. Şu şeyi kapatırken, ayaklı kapatırken şu takılıyor benim pantolonuma. Bilmiyorum, rahatsız edici bir durum. Ayağınızı çarpabilirsiniz alışkan değilseniz. Işıkları açtık. Bir önden bakalım nasıl duruyor. Gayet.
İstiyorsan atayım selektörü göstereyim.
Ha? Olur.
Sen karşıya geç.
Selektör atalım. Dur şuradan atalım. Evet. Oo, evet, komple L E D. Gerçekten ışıklandırması güzel ve önde bence yakışıklı bir tasarım yapmışlar. Yani şu far tasarımı zaten hoşuma gidiyordu ama ışıkları açtığımda gayet güzel bir görüntüye sahip. Radyatörü gayet büyük. <laughs> Tatmin edici. Ne işine yarayacaksa sanki insanların. Ama dikkat çekiyor yani. Buna böyle renklilerden.
Koruyucu alma fikrim var zaten.
Aynen. Aynen bir radyatör.
üç yüz lira bandında. üç yüz üç yüz elli lira bandında.
Evet. Bence buna bir radyatör koruma şart. Gayet yakışıklı yapar motosiklete. Arkadan baktığımızda stopları güzel duruyor. Stop basalım. Evet. Evet, arka tasarımı da hoşuma gitti. Ama şu egzoz bozuyor arkadaşlar ya.
Egzozda kuyruk.
Egzozu niye bu kadar büyük yapıyorsunuz ya? Motosiklet akşam böyle bir daha bir yakışıklı durdu ya. Böyle Ankara'nın gri havasına uygun bir motosiklet bence. Aa, süper. Parça kalitesi olarak ben gene klasik testlerimden yapayım. <laughs> Parça kalitesi bence gayet güzel. Honda paraya kıymış, kaliteli parçaları kullanmışlar. Tuşlarda falan gayet güzel. Dörtlüsü yok yalnız maalesef. Dörtlü bence olması lazım motosikletlerde. Özellikle uzun yollarda falan çok sıkıntı yaşıyoruz bu yönde. Gösterge paneline bir göz atmadan olmaz. Oldukça sade bir gösterge paneli kullanmışlar. Burada devir saatimiz var. Yakıtımız var. Ortalama yakıt tüketimimiz var burada. üç nokta üç gayet ideal kullanılmış. Kilometremiz yazıyor. Maalesef vites göstergemiz yok ama bir hararet göstergesi var. Keşke vites göstergesi olsaydı. Aha, kornası da güzelmiş. Burada bastığımızda trip A, trip B'miz var klasik.
O diyor.
Odyometremiz de var. Burada e, ortalama yakıt tüketimi, anlık tüketim. Pahalı mı? Dijital saatleri. <laughs> Bunu da çalıyorlar mı?
Yani ekran pahalı. Oturuyor.
Süper.
Şöyle oturtuyorsun.
Tamam. Honda kalitesi abi. Tamam. Ben burada sınıftan geçirdim bunu yani bu olaydan sonra. Ama ne kadar sessiz benzin pompası. Süper. Hiç ses gelmiyor. Hoşuma gitti. Sesine bakalım.
Evet, şimdi ekipmanlarımızı giydik ve birazcık da üzerindeki hislerinden bahsedelim. Bak ya, şu gene ayaklık benim sinirim bozdu. Şimdi küçük bir tur atacağız. Hemen şuradan bir hızlanmasına bakalım ve fren performansına bakalım. Oo. Utanmasa yüzü görecek ha. Sıfır yüzü sanırsam yedi saniyelerde. Burada bir zorlasak görür müyüz? Bakalım hemen. Yok. Fren performansı çok iyi ya. Kaydırmıyor da. Süper. Fren performansı beni memnun etti arkadaşlar. Şurada altı bin devirden sonra yanan bir vites atlan göstergesi var. Beyaz ışık. Güzel bir detay. Oo, bunun lastikler de bitik ha. Yanlıyorsun dönerken. Egzozdan tatmin edici bir ses geliyor böyle. Vırın vırın yapıyor. Güzel. Yanlıyoruz ha. Vites geçişleri çok güzel arkadaşlar. Yani o N K ile falan kıyaslanamaz gerçekten. Honda'nın kalitesini vites geçişlerinde de hissediyorsun. Bu şey güzelmiş ya. Sinyali görüyorsun ya burada. Sinyali açık unutmazsın böyle. Sürekli ben buradayım diyor yani sinyal. Sesi de güzel ha. Şöyle duralım da. Sola geçecekler geçer. Sağa. Şimdi şurada test edebilirsek bir sıfır yüzünü test ederiz. Boş bir yol. Hadi bakalım, bismillah. Hızlanması çok güzel arkadaşlar. Tabi lastikler benimki gibi rezil olduğu için sürekli yanlıyor. Lastikler hiç güven vermedi bana. Ve direkt rüzgarı alıyorsun. İliklerine kadar hissediyorsun rüzgarı. Buna bir tur camı takılır mı? Takılırsa bence güzel olmaz. Estetikliği bozulur. Bir de aralardan geçerken motosiklet bu gidon açısı falan çok iyi, muazzam. Ama maalesef egzoz hayvan gibi olduğu için aralardan geçişte sürtme ihtimali var. Ondan dolayı ben de hesaplayamıyorum, cesaret edemiyorum ama o kadar da büyük değildir. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Şuralardan kurtardık. Şuradan dönebiliriz. Ya bu kornayla sinyalin yerinin değişmesi çok kötü olmuş. Yani ben alışamadım. Kornaya basıp duruyorum ikide bir. Şuradan şöyle sinyalimizi verelim. Heh. Arkadaşlar keyifli ve oyuncak gibi motosiklet. Şimdi biliyorsunuz bundan önce bir R K S R N yüz seksen tanıtımı çekmiştim. O da böyle oyuncak gibi motosiklet. Daha bundan küçük, daha portatif denilebilecek motosiklet ama bunda o Honda'nın kalitesi olduğu için birazcık daha rahatsın. Daha kalıplı bir motosiklet bu ama ee, Honda rahatlığını hissediyorsun. Bir de şu lanet olası ayağımızı koyduğumuz pegleri düzgün yapsalarmış. Dururken mesela iki de, ikisi de ayağıma çarpıyor ve rahatsız ediyor. Büyük ihtimalle alışılır. Ama bu ayak pegleri hiç hoşuma gitmedi. Bu motosiklette de taktığım şey, her motosiklette taktığım birkaç olay oluyor. O ayak peglerin konumu, büyüklüğü mü artık neyse çok rahatsız ediyor. Ya yüzü yüz elliyi çok rahat görürsün motosiklette gerçekten. İnanılmaz. Yani o torku hissediyorsun. Şuradan bir daha bir kaptıralım. Baksana bununla aralara girmek var ya, çok keyifli olur. Ama bunu başlangıç için alan arkadaşlar birazcık tika... Bak gene sinyale, kornaya bastım sinyal diye. Bunu başlangıç için alan arkadaşlar bir tık böyle dikkatli olsunlar. Güçlü bir makine. Gerçekten gaza gelmeyin. Öper vallahi. Bir de bak şuranın ışığında bakın şimdi. Ben bir gireyim şuraya. Nasıl kayıyordur şimdi bura var ya. Sesi güzel, sesi güzel maşallah. Kocaman egzoz koymuşlar. Bir bok var gibi ama o sesi tatmin ediyor bence. Baksana şuna. Canlı vallahi. Pırt pırt yapıyor ya. Bak. Anladın mı? O ses benim çok hoşuma gitti. Viraj performansı başarılı olduğu söyleniyor. Benim yapma şansım olmadı. Dunlop lastikler e, ısındıktan sonra tutuş konusunda güzel diyorlar. Ne ara bu hızlara çıktık ya. Gerçekten güzel. Bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ekipmanlarınızı giyin ve bir ömür bu güzel yollarda kalın. Yollarda karşılaşmak dileğiyle kendinize iyi davranın.